Herkese merhabalar, Lezzet Sitem'e hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan dolgu kremasıyla ve yumuşacık hamuruyla ağızlarda tat bırakacak ekler pasta tarifimizi paylaşıyorum. Bu tariften sonra pastanelerden ekler almanıza gerek kalmayacak. Zahmetli gibi görünse de oldukça basit. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Hemen tarifime geçiyorum. Önce malzeme listesini açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Hamuru için uygun bir tencerenin içerisine 125 gram tereyağını alıyoruz. Yakmadan kısık ateşte eritelim. Üzerine bir su bardağı su ekliyoruz. Orta ateşte kaynamaya başlayınca üzerine bir fiske tuz, bir çay kaşığı toz şeker, bir su bardağı unu ekleyelim. Unu karıştırarak ekliyoruz. 3-4 dakika karışımı helva kavurur gibi sürekli karıştırarak pişirelim. Un topaklı kalmadan 3-4 dakika güzelce pişirdikten sonra ocaktan alıp 10 dakika soğumaya bırakıyorum. Hemen soğuması için düz bir tabağa aktarıyorum. Bu şekilde yaydıktan sonra soğuyan hamuru derin çırpma kabına alıyorum. Hamurumuz için 4 adet büyük boy yumurta kullanıyorum. Bir tanesinin sarısını kreması için ayırıyoruz. Yumurtalarımızı teker teker ekliyoruz. Her eklediğimde mikserle yaklaşık 1-2 dakika çırpıyorum. Hamur önce parçalanıyor, sonra birleşip uzayan yapışkan hamur oluyor. Kullanacağım yumurtaları teker teker ekliyorum. 2-3 dakika mikserle çırpıyorum. Daha sonra diğerlerini de aynı şekilde ekledikten sonra mikserle çırpıyorum. Önce hamurumuz parçalanıyor, daha sonra birleşip uzayan yapışkan bir hamur oluyor. Kıvamı da gördüğünüz gibi bu şekilde. Eklerimizin hamurunu hazırladık. Hamurumuzu bir sıkma torbasına alıyoruz veya bir kalın buzdolabı poşetine alıyoruz.
Bütün hamuru sıkma torbasına doldurduktan sonra hamuru uç kısma doğru topluyoruz. Hamuru uç kısma doğru topladıktan sonra poşetin arka kısmını kıvırıyorum. Uç kısmını yaklaşık 1 santim kalınlığında kesiyorum. Yağlı kağıt serili tepsiye yaklaşık 1 santim kalınlığında 3-4 santim uzunluğunda çubuk şeklini veriyorum. Aralarda boşluk bırakarak bütün eklerimizi sıktıktan sonra bu ölçüden tam 30 tane ekler çıktı. Son olarak da bozuk olan uçlarını parmağımı ıslatarak veya hafif yağ sürerek bozuk olan kısımlarını düzeltiyorum. Önceden ısınan 190 derece fansız fırına ortanın bir alt rafına yerleştiriyorum. Üzeri pembeleşene kadar ortalama 35 dakika pişiriyoruz. İçi hamur kalmayacak şekilde pişiriyoruz. Her fırın farklı pişirir. O yüzden pişirme sürelerine takılmıyoruz. Kendi fırınınıza göre pişirme süresini ayarlayın. 35 dakika sonra fırınımızı kapatıyorum. Altı üstü kızaran pişen ekleri fırından çıkarıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Soğuyan eklerin aralarını yarıya kadar bir bıçakla kesiyoruz. Eklerimiz kremasını doldurmak için hazır. İç dolgusu için kremanın yapımına geçiyoruz. Uygun bir tencerenin içerisine 3 su bardağı süt, 1 çay bardağı toz şeker, tatlı seviyorsanız toz şekeri 1,5 çay bardağı olarak da kullanabilirsiniz. 3 yemek kaşığı tepeli un, 1 yemek kaşığı nişasta, bir tane ayırmış olduğum yumurta sarısını da ekliyoruz. Hepsini pürüzsüz olana dek çırpma teliyle karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra tenceremi ocağıma alıyorum. Orta ateşte karıştırarak koyulaşıp fokurdamaya başlayıncaya kadar pişiriyoruz. Fokurdamaya başlayınca ocağımızı kısık ateşe getiriyorum. İçerisine 1 yemek kaşığı tereyağı veya margarin ekliyoruz. Hangisini kullanıyorsanız. Bir paket vanilya ekliyorum. 30-40 saniye kadar daha karıştırarak pişiriyorum ve ocaktan alıyorum. Ara ara karıştırarak soğumaya bırakıyoruz. Kremamızı, muhallebimizi oda ısısına gelince kapağını kapatıyorum ve buzdolabında soğumaya bırakıyorum.
Soğuduktan sonra pürüzsüz kıvama gelene kadar bir mikserle yaklaşık 1-2 dakika çırptım. Birazcık hafif katı kıvamlı kremamızı hazırladık. Çırpmış olduğum kremayı bir sıkma torbasına veya benim gibi kalın buzdolabı poşetine uç taktım ve bu şekilde aktarıyorum. Kremayı poşetin uç kısmına kadar getiriyorum. Poşetin açık kısmını da kıvırıyorum. Şimdi eklerin içini doldurmaya geçebiliriz. Önceden eklerin arasını yarıya kadar kesip hazırlamıştım. Kremamız da hazır. Hazırlamış olduğum kremamızı eklerden bir tane elime alıyorum. Arasını açıp bu şekilde dolduruyorum ve bu şekilde bütün eklerimin içini doldurdum. Son işlem olarak da üzerine çikolataya batıracağız. 2 paket çikolatamızı bir tabağın içerisine alıyorum. Sıcak bir suyun içerisine su kaçırmadan benmari usulü eritiyoruz. Eritmiş olduğum çikolatamızın içerisine gördüğünüz gibi bu şekilde batırıyorum. Dilerseniz bir kaşıkla da üzerine sürebilirsiniz. Üzerinin çikolatalarını da bu şekilde yaptıktan sonra dilerseniz üzerine fıstıkla, Hindistan ceviziyle veya farklı şekillerde süsleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi eklerimiz birbirinden güzel oldu. Şimdi doku testine geçiyorum. İç dokusunu da göstermek istiyorum. Bir tane servis tabağına alıyorum. Kesip iç dokusunu da görmeniz için gördüğünüz gibi görüntüsü, tadı da inanılmaz lezzetli. Kesinlikle bu güzel ekler tarifini denemenizi tavsiye ediyorum. Tadıyla, görüntüsüyle nefis bir ekler tarifi oldu. Pastaneden almaya gerek kalmadan sizler de evinizde ekler pastanızı kolayca hazırlayabilirsiniz. Ben bir kısmına da bu şekilde benmari usulü eritmiş olduğum çikolataları üzerine böyle bu şekilde çizikler atarak da süsledim.
Sizler de istediğiniz gibi, dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Tam ölçülü ve tam kıvamında ekler pastamız yemek için servise hazır. Ekler pastamızı dışarıda tutmuyoruz, bozulur. Buzdolabının alt bölümünde muhafaza ediyoruz. Sizler de sevdiklerinize bu güzel ekler tarifinden yapabilirsiniz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.